Değerli insan, sana sesleniyorum. Yaşamaya alıştığın hayatın içindeki eski sen için, keşfedilmemiş hayatın içindeki yeni seni harcama. Sen eski senden çok güçlü bir insansın. Bunu bil ve anla. Yeni seni gelecekten çağır ve onunla tanış. Yeni sen sana çok iyi gelecek. Her insan mucizesini kendi içinde taşır ve hayat insana içindeki mucizesini buldurmaya çalışır. Her insanın mucizesi durumlara, şartlara ve olaylara nasıl cevap verdiğinde saklıdır. Bu sebeple hayat her zaman mucizesiyle gelir ve insana hediyesini verir. Sen yeter ki ne istediğini bil ve ona hazır ol. Unutma ki sen neye hazırsan o da sana hazırdır. Hayat sahip olduğu her şeyi sahip olduğunda ona iyi bakan insana verir.